Biz bu işlerde devlet olarak çok tecrübeliyiz. Bizim genel kurmayımız ve siyasilerimiz arşivden gelen, devletten, devletin biriktirdiği hafızayla bu mesele çok kuvvetli bilirler. Bugün e, nasıl ki biz bir avuç P K K'yı kırk senedir o dağlardan sökemedik. Niye? P K K değil ki. Bütün dünya oraya destek vermiş, yardım ediyor. Amerika, Almanya, Fransa, İngiliz, Yahudi, kim varsa. Onun için yani biz orada ya P K K diye dört tane, beş tane gençle mücadele etmiyorduk. Bütün dünyayla harp ediyorduk biz orada. Bunu herkes biliyor, devlet de biliyor. Onun için çok şükür bir sulha varıldı. Yoksa devam eder giderdi. Öldür, öldür. O onu öldürüyor, o onu öldürüyor. Şimdi aynen onun gibi, aynen onun gibi Yahudi'ye bulaşmak bütün dünyaya bulaşmak demektir. Yahudi'ye harbe girmek demek Amerika'yla, Rusya'yla, Çin'le bugün dostluklarına bakma. Hepsi anında Yahudinin yanında senin karşında yer alır. Milleti bugün e, Gazze'nin olduğu vaziyete Türkiye'yi düşüremezler. Bugün Gazze ne vaziyette? Hesaplı girilmezse bir şeye Türkiye bu sefer öyle olur. Zaten bütün düşman, bütün dünya bekliyor Türkiye'yi böyle boğmak için. Onun için böyle bol keseden niye böyle oluyor, niye şöyle oluyor? Bunu devlet, bilin ki devletin başındaki adam senden de benden de çok ziyade bu işe yanan, hiddetlenen, elinden bir şey gelse yapacak olan bir insandır. Ve yapıyor. Ya yapıyor. yüz dört bin ton gıda maddesi gönderdi. yüz dört bin miydi? yüz dört bin ton Gazze'ye yardım etti. Daha acaba bu kullandığı silahlar ne, nedir ki? Şeyleri düşürenler, bazokalar bilmem nereden geliyor acaba? E, İlan mı edecekti ben onlara silah veriyorum bilmem ne diyorum. Hulasa insan bilmediği şeyde fazla konuşmamalı yani. Evet, oradaki şey her bir çocuk ciğerimiz, evladımız, bağrımız yanıyor. Yapacak şey varsa yaparsın. Yapmayacak ne yapacaksın?